Bakınız, bundan bir asır önce vatan toprakları işgal edildiğinde yüz binlerce İstanbullu Sultanahmet ve Ayasofya'nın önünde toplanarak 700 senelik tarihin ağlayan minareleri önünde yemin ediyoruz diye başlayan ahitlerini tüm dünyaya haykırmıştı. Fatihlerin, Yavuzların, Kanunilerin ülkesi istiklalsiz kalamaz. Birbirimize ellerimizi uzatalım. Tek bir hedefe, yalnızca Türk istiklali ve hürriyeti gayesine doğru yürüyelim diyerek şahlanan bu milletin önünde kimsenin duramayacağı birkaç yıl içinde ortaya çıkmıştı. Milletimiz varını yoğunu ortaya koyarak düşmanı topraklarımızdan attıktan sonra da yine bu mabedin kubbeleri şükür dualarıyla inlemişti. Bugün biz de 83 milyon hep birlikte Ayasofya ve Sultanahmet başta olmak üzere tüm camilerimizin minarelerinin önünde yemin ediyoruz ki milletimizin son ferdi de son nefesini vermeden bu mabetler ağlamayacak, mahzun kalmayacaktır. Bugün yeniden yemin ediyoruz ki ezanımıza, bayrağımıza, vatanımıza kimsenin el uzatmasına izin vermeyeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bağımsızlığının, egemenliğinin, maziden atiye kurulan büyük köprünün sembolü olan İstiklal Marşımızda ne diyor? Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Evet, şehadetleri dinin temeli olan ezanlarımızın yurdumuzun üzerinde ebediyen inlemesi için gerekirse kanımızın son damlasına kadar mücadele edeceğiz. Ebedi aleme geçen tüm büyüklerimizi, ilim, siyaset ve dava adamlarımızı rahmetle yad ediyorum. Öyle büyüklerimiz vardı ki Konferanslarında sadece Ayasofya konferansları yapar ve heyecanla şu ifadeleri kullanırlardı. Ayasofya açılacak, Ayasofya açılacak, bir gün Ayasofya açılacak derler ve hüngür hüngür onlar ağlar, bizler ağlardık. Ve elhamdülillah açıldı. Afrika'dan Asya'ya, Avrupa'dan Uzak Doğu'ya kadar dünyanın dört bir ucunda Ayasofya'nın açılışına bizim kadar sevinen kardeşlerime en kalbi muhabbetlerimi gönderiyorum. Aziz milletim, Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması sürecinde şahit olduğumuz tartışmaların Türkiye'nin diğer alanlarda attığı adımlarla ilgili tartışmalardan hiçbir farkı yoktur. Ülkemizde bir kesim yapılan yollara, köprülere, havalimanlarına, hastanelere, barajlara, fabrikalara, yüksek teknoloji atılımlarına, savunma sanayi projelerine, siyasi ve diplomatik hamlelere ne tepki veriyorsa Ayasofya'da o tepki göstermiştir. Aynı kişiler, aynı zihniyet. Dikkat ediniz. Saflar aynıdır. Söylemler aynıdır. Mecralar aynıdır. En önemlisi gayeler aynıdır. Amaç özgüven sahibi büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasının önüne geçmektir. Geçemeyeceksiniz. Engelleyemeyeceksiniz. Ve ok yaydan çıkmıştır ve maksuda ulaşacaktır. Bu tavrın demokrasiyle, çok seslilikle, farklılıkları savunmakla hiçbir ilgisi yoktur. Dikili ağacınız yok be. Dikili ağacınız yok. Boğazın altından tünel geçirirsiniz, buna karşı gelin. Avrasya Tüneli'ni yaparsınız, buna karşı gelin. Üçüncü köprüyü yaparsınız, buna karşı gelirler. Osman Gazi'yi yaparsınız, buna karşı. Nerede ne yaparsanız yapın, hepsine karşı gelin. Ya bir şey de siz yapın be. Yapın. Ama biz sizin gibi değiliz, biz teşekkür etmesini biliriz. Bunlar tam tersine. Bu tür tavırlar faşizmin, dogmatizmin, tahammülsüzlüğün en kara, en vahşi, en kin ve nefret kokan biçiminin tezahürleridir. Hele hele bu tavrın siyasi muhalefetle uzaktan yakından bir ilgisi yoktur. Esasen demokrasilerde muhalefete çok büyük işler düşer.
Zaten demokrasi güçlü muhalefet varsa o da güç kazanır. Ama yoksa güç kaybeder. Yıllarca muhalefet saflarında mücadele etmiş bir siyasetçi olarak bu görevlerin ne olduğunu gayet iyi biliyoruz. Muhalefet demek yapılan her işe doğrusuna yanlışına bakmadan karşı çıkmak değildir. Demokrasilerde muhalefet demek daha iyisini yapabilecek fikri, zihni ve kalbi hazırlıklarla milletin gönlünü kazanmaya çalışmak demektir. Bu sebeple muhalefetin en az iktidar kadar çalışkan olması, üretken olması, mücadeleci olması, kucaklayıcı olması lazımdır. Maalesef ülkemizde böyle bir anlayış da, böyle bir gayret de görmüyoruz. Karşımızdaki tablo şudur. Bir tarafta ülkesinin ve milletinin büyümesi, güçlenmesi, gelişmesi, refahı için gecesini gündüzüne katarak çalışanlar ve onları destekleyenler vardır. Kahir ekseriyeti oluşturan bu kesim ülkesinin ve milletinin istiklali, istikbali, güvenliği, huzuru, hedefleri için gerekirse canını ortaya koyma iradesini 15 Temmuz gecesi dost, düşman herkese göstermiştir. Diğer tarafta ise ülkesi ve milletinin geleceği için en küçük bir eser üretmemiş, fiili veya fikri katkı ortaya koymamış, çaba göstermemiş olanlar var. Bunlar için milletimizin Ayasofya'nın asli işlevine kavuşturulması talebinin olduğu gibi ülkemizin sınırlarının terör örgütleri tarafından kuşatılmasının da siyasi ve ekonomik tuzaklara maruz kalmamızın da bir anlamı yoktur. Bunlar için ülkemizin Doğu Akdeniz'deki, Ege'deki haklarını koruma mücadelesi de aynı hükümdedir. Terör örgütlerine göz kırpan, darbecilere arka çıkan, ülkesini her fırsatta yabancılara şikayet eden, kendilerine, millete hizmet için emanet edilen imkanları heba eden bu zihniyetin yaptığı işin adı muhalefet olamaz. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir demokrasi tanımı veya uygulaması yoktur.